Günaydın arkadaşlar. Şimdi öncelikle kısadan şöyle yurt dışıyla başlayalım. Şimdi dün Amerika bayağı negatif kapatmıştı. Avrupa özellikle çok kötü durumdaydı. Şöyle Amerika'ya bakacak olursak dün de bundan bahsetmiştik. Şurada obo gibi bir görüntü var demiştik hatırlıyorsanız. Şöyle büyük ekranda açayım. Şu bölgede sol omuz, baş sağ omuz gibi bir görüntü var. Aşağı kırarsa düşüş devam edebilir diye konuşuyorduk. Şu anda bu bölgeyi aslında kırdı aşağı yönlü. Direnç bölgesinde şu anda pozitif gibi gözüküyor. Piyasa ufak bir tepki veriyor ama buradan arkadaşlar daha sert bir düşüş gelebilir aşağı doğru. Onun için yurt dışı piyasasını adım adım takip etmemiz gerekiyor. Almanya borsasına hiç bakmıyoruz. Dedim bir de Almanya borsasına bakalım.
Bakın Almanya borsası da aslında net bir obo yapmış. Sol omuz, baş, sağ omuz. Şimdi burada. Burası güçlü destek bölgesi olarak çalışır muhtemelen. Şu bölge. Buraya da yakınız. Yani biraz daha düştükten sonra buradan bir tepki gelebilir. Zaten şuradan buraya baktığımız zaman biraz daha aşağısı gösteriyor gerçi ama yok, tam. Tam topo formasyonu hedefi de bu çizgi. Obo formasyonu pardon. Yani 13.500'e kadar bir düşüş potansiyeli daha mevcut. Bu da baktığımız zaman yaklaşık %2,5 bir düşüş potansiyeli daha var gibi gözüküyor. %2,5, %3 civarında düşüş süreci daha yaşayabilir. Bakın daha önce de mesela <clears throat> şu dönemde obo formasyonu olmuş, düşmüş. <clears throat> Daha sonra tekrar yükselmiş. Bu pandemi düşüşü, ardından yine yükselmiş. Yine obo var. Yine bir düşüyor. Sınırlı bir düşüş oldu da burada kalırsa burada tekrar yukarı doğru dönebilir. Tabi savaşın durumuna göre ta buralara kadar inme potansiyeli mevcut. Çünkü onlar bizden daha fazla etkileniyorlar. Gaz muhabbeti biliyorsunuz. Onlar için ciddi anlamda sıkıntı şu anda. Şurada bir ara destek gibi duruyor. Şurada şimdilik üst dirençti. Burası kırıldı. Şöyle baktığımızda evet. Almanya'da şu kırmızı görülecek. Daha sonra sürecin derinleşmesine göre arkadaşlar daha da aşağılara inebilir. Özellikle şu 11.600 seviyesine kadar düşme potansiyeli var bence.
Bayağı sıkıntılı. Şimdi bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman dün tabi negatif kapatan Amerika piyasası sabah biraz pozitif açınca bizim endekste de hafif böyle bir pozitif eğilim söz konusu. Ancak yine söylüyorum, hisse bazlı tabi bilançoların geldiği dönem. Aselsan güzel bilanço geldi. Kardemir'de güzel bilanço geldi. Ancak mesela Aselsan'ın da 2 gündür 3 gündür fiyatladığını da unutmayalım. Onun için bazıları için kar satışı demek olacak. Kardemir'de zaten Ereğli'ye göre biraz geride kaldı. Ondan dolayı Kardemir'de bilançonun etkisiyle daha fazla güç kazanacaktır. Tüpraş petrol fiyatlarının yükselmesiyle birlikte arkadaşlar zaten bakın Tüpraş şimdi petrol fiyatları 110 dolarlara geldi. 110 dolar. Yani burası muhtemelen böyle 126, 146 buralara gidebilir. Artık iş kontrolden çıkmış durumda. Ki bu bizlere nasıl yansıyacak onlar da ayrı bir muhabbet. Şu anda bizim ülkemizin en çok konuşması gereken mevzu bu. Geçenlerde bir bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Demiştim ki biz neden petrol aşağılardayken niye hedge etmedik devlet olarak? Bunun yok mudur bir hedge mekanizması? Yani yükseleceğini bile bile böyle malak gibi izliyoruz, affedersiniz yani. Bunun herhangi bir önlemi yok mudur? Nasıl vadeli işlem piyasasında pozisyonlar açıyorsak devletin de bu konu hakkında gidip de petrol stoklayamaz ama petrol pozisyonu açar. Bunu tabi bilmiyorum. Sadece soruyorum yani yetkililere. Varsa bu konuda bilgisi olan devletlerin yüksek miktarda pozisyon açabilme potansiyeli var mıdır yok mudur? Bu önemli. Şimdi arkadaşlar enerji fiyatlarının ya da petrol fiyatının yükselmesi şirketler açısından da olumsuz bir gelişme. Birçok şirket açısından. Çünkü petrol fiyatları birçok şirketin aynı zamanda maliyet demek. Mesela Türk Hava Yolları için aslında bir maliyet unsurudur. Onun için hani petrol fiyatı petrokimya ürünlerinin de maliyetini arttıracaktır. Enflasyona çok çok ciddi bir artı getirecektir, yani negatif. Onun için Şu anda piyasa pek burayı fiyatlamıyor gibi gözüküyor. Ama bu bilançolar bozulur. Birçok şirketin bilançoları bozulur. O yüzden ben 2022 yılının çok da iyi geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Yani çok fazla şirket haberi var. Çok fazla bilanço var. O topa girmek istemiyorum şimdi. Genel olarak endeksimize bir bakalım. Endekste arkadaşlar şu düşene kafa atma ihtimalimiz var. Eğer olumsuz piyasada pozitif seyir bizim için devam edecekse, bakın şu bizim düşen trendimiz hala devam ediyor. Buradan üst banda doğru bir yükseliş potansiyelimiz var. Şu anda burayı zorluyoruz. Burası yaklaşık %3,5'luk bir marj yapıyor neredeyse. Ya da %3 diyelim. Yani %3, %2,5, %3 civarında bir marj yapıyor. Böyle bir yukarı potansiyelimiz var. Ama bunun ardından patır patır tekrar düşüşe de geçebiliriz. Bu direnci kolay kolay kırabileceğimizi zannetmiyorum. Dolara baktığımız zaman dolarda da arkadaşlar ufak ufak tekrardan yükseliş başlıyor. Özellikle petrol fiyatının yükselmesi dolarda da ciddi baskı oluşturuyor. İşler sıkıntılı. Altın, bakın altında da fırlamalar var. Çünkü Rusya'daki işler, yani Ukrayna'da yine işler kontrolden çıkmaya başladı. Dün çok ciddi bir mesela patlama görüntülendi. Muhtemelen yani Rusya tamamen Kiev'i ve Kharkiv'i kuşatıp dışarıyla izole edip mahkum edecekmiş gibi bir durum var yani. Çok enteresan bir savaş taktiği var. Yani benim düşüncem hala aynı. Bu iş olumlu sonuçlanmayacak. Bu savaş sonucu kimseyi mutlu etmeyecek. Piyasaya dönüşü de negatif olacak. Yani piyasanın altında kalmayın arkadaşlar. Piyasanın altında kalmayın. Bu süreçte fırsatlar buldukça işte Aselsan olur, Kardemir olur, Ereğli olur, Fırat olur, o olur, bu olur. Fırsat gördükçe gir çık yapın ama aldım, uzun vadeli yatırımcıyım, sürüyorum. Büyük bir düşüş yaşarsak o zaman düşüklerden, altlardan uzun vadeli yatırımlık için pozisyon kullanır. Ama şu anda öyle bir düşüş yaşamadık. Bakın buradan emin olun şöyle bir olay da gelebilir. Bu nedir arkadaşlar? Bu aynı zamanda ters üçgen. Ne yapar bu? Bir bu kadar daha düşüş getirebilir. Tamam mı? Olur diye demiyorum. Olabilir. Yine bakın endeksi açayım.
Bu da yine bir ters üçgene bağlıyor. Nereden kırılırsa artık aşağı doğru daha 1400'lere 1500'ler bakın olabilir. Süreç nereye gidecek bilmiyoruz. Adam değişik değişik füzeler, bombalar, mühimmatlar kullanıyor Rusya. Bu iş zıvanadan çıkarsa burası bir bakarsın üçgen olarak karşımıza çıkar. Aşağı doğru sert bir kırılımla yıkılır gideriz. Şurada %3'lerle %5'lerle uğraşırken bir anda %20 %30'un altında kalırız. Bu potansiyel var. Yukarı potansiyel var mı? Yukarısı %30 sa tamam mı? Aşağısı %70 arkadaşlar. Yani. Evet. Bugünlük diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi şirketlerle alakalı çok şu anda haber akışına girmiyorum. Niye derseniz şimdi olumlu haberler de fiyatlamayabiliyor. Tutup da bu daha çok iyi haber deyip ardından sizin topa girip ardından endeksin düşüşüyle ters köşede kalma ihtimaliniz var. Ya da olumsuz bir haber deyip hissede zaten primsizse bu olumsuzu fiyatlamadan yukarı dönme ihtimali var. Rüzgar nereden eserse o tarafa doğru giden bir piyasa var. Bundan dolayı da çok şirket haberlerine girip de arkadaşlar ya Aselsan'la alakalı söylediklerim belli. Aselsan çok iyi bilanço gelmiş. 4 milyara yakın net çeyrek bilançosu var. Dün konuştuk Aselsan'da da. Yani 25 lira seviyeleri şu, bakın şurada 25 lira seviyeleri direnç. Bu bölgeyi kolay kolay aşacağını düşünmüyorum. Zaten şu 3 gündür gelen yükseliş bilanço beklentisinden kaynaklıydı. Hani şurada belki şuraya kadar bir sarkma yapabilir 25.90'a kadar. Ama bu bölgeler artık güçlü direnç olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Dedim ya yani iyi bilanço, çok iyi bilanço. Şimdi daha da detayına girsek ne işimize yarayacak? Önemli olan iyi bilanço mu kötü bilanço mu? Beklenti yapar, hatta beklentinin üstünde bir bilanço bence. Çünkü şöyle bir durum var yani bazı kurumlar 4,5 milyar bekliyordu. Bazı kurumlar 3,5 milyar bekliyordu. 3 milyar bekleyen vardı. 3 milyar 900 gibi net kar açıklamış. Çok iyi bilanço yani. Evet. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Tedbirli olun. Benim bu piyasada diyeceğim bu. Basit bir olay değil. Karşımıza ciddi bir savaş var. Tarafların belli olduğu, Amerika'nın ve Rusya'nın kafa kafaya gelme potansiyeli olduğu ve bizim de çok aktif rol aldığımız bir dönemden bahsediyoruz. Mustafa Bey bugün öğlen inşallah şey yapayım, yayın yapalım.
Bitcoin yayını yapalım. Tülin Hanım dün de aramışsınız ama ben ders vardı görmedim. Daha sonra da akşam yayını derken geç oldu. Aramadım. Müsaitim bugün, arayabilirsiniz yani. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.